Işık hızında internet çağına hoş geldin Türkiye.
Fiyattan baharın en coşkulu kampanyası. Mayıs ayı boyunca Doblo ve Fiorino'larda dosya masrafı yok. Faiz yok. Üstelik Paro üye işyerlerinden 500 lira ve üstü alışveriş yapan parolulara 750 lira indirim fırsatı. Fiyat.
Saç dökülmelerine karşı lider marka Biopsin, Saba Tümer'le bu geceyi sunar.
Mutlu akşamlar sayın seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Bakalım bu akşam programımızda kimler var?
Kavak Yelleri dizisinden ayrılmasının ardından hakkında tüm merak edilenler ve yeni projeleriyle ünlü oyuncu Dağhan Külegeç, yaşadığımız alandaki enerjileri olumluya çevirme yöntemleriyle iç mimar ve Feng Shui uzmanı Funda Ceyhan az sonra Saba Tümer'le bu gecede.
Ve bu geceki ilk konuğumuz ünlü oyuncu Dağhan Külegeç. Hoş geldin.
<laughs> Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok mersi. Seni annenden istedik biliyorsun. Ve de çok şükür kırmadın bizi, geldin, teşekkür ederiz. Şu zamana kadar çok konuğum oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sen de takdir edersin ki bazen konuklar gelmeden önce mesajların geldiği oldu ama konuk, yani program başlamadan önce bu kadar çok mesaj hiç gelmedi. Helal olsun sana.
Teşekkürler yani yıllarca çalıştım. <laughs> Karımdan boşandım, arabamı sattım. Hep bunlar için yani.
<laughs> Ay öyle mi? <laughs> Evlendin mi sen? Bak ben bilmiyorum öyle şeyleri.
Ben evlendim ama kızın haberi yok.
Ne demek o?
<laughs> Bilmiyorum.
Nasıl yani?
En çok işte ben evlendim ama kızın haberi yok yani.
Evlenmek mi istedin? Kendi nezdinde yani.
Ha öyle.
Kendi kendine öyle. Öyle.
Kendi gelin güvey olmuşum sonra anladım.
Ha sonra anladın.
<laughs>
Dur onlara geleceğiz. Öyle aşka meşke falan geleceğiz de. Sen demişsin ki montajdan gelen bir insanın ve zorla oyuncu oldum. Bizim endüstride kamera arkasında çalışmak gerçekten zor. Oyunculuk da zor ama daha çok para kazanıyorsun. Kamera arkası seni sömürdüğü için bir yerden sonra hayır deyip oyuncu oluyorsun demişsin. Herhalde bunu yıllar önce falan dedim.
Yalan. Öyle bir şey demedim ben.
Röportajında yazıyor daha ben bunu atamam yani. <laughs> İstesem, atmak istesem de bu kadar uzun bir cümle kuramam zaten yani.
Yani bir kere öyle yani sömürü falan yok yani öyle bir şey.
Peki o zaman kamera arkası ve kamera önü diye ayıralım.
Hı.
Daha önceden kamera arkasındaymışsın.
Hı.
Kamera arkasını, yani kamera önünü daha mı çok sevdin yoksa gerçekten hani tabii ki kamera önünde daha fazla para kazanılıyor. Daha çok kendini gösterebiliyorsun. İçinde de o cevher olduktan sonra zaten sende aileden gelen bir yetenek var.
Hı.
Yakışıklısın, o kadar bakıp durma kendine.
Bakıyorum yani fena mı değilmiş ha.
Bak pazartesi haftanın ilk günü bana da çile çektirdi.
Hı.
<laughs>
<laughs> Ya yok öyle çok bir oyuncu olayım falan demedim. Hani şimdi de çok kendimi oyuncu olarak görmem zaten. Ama şey babında söylüyorum. Biz daha işte öğreniyoruz. Biz daha oyunculuk kim, biz kim öyle bir şey demiyorum. Yani meslek seçimi olarak o değil.
Ben daha olmadım. Ha.
Yani meslek seçimi olarak oyuncuyum diyemem yani. Hani oyunculuk yapıyorum şu an.
Neyim diyorsun?
Bilmiyorum, oluyoruz yani, hayat devam ediyor.
Peki oyunculuk üzerine mi ilerlemek istiyorsun, yürümek istiyorsun?
Tabii yani hani oyunculuğun etrafında olan şeyler daha hoşuma gidiyor işte, daha yazmak, yönetmek, yapmak, yani yapımcılık falan. Doğru şeyleri bir araya getirmek.
O zaman şimdi oyunculuğa bütün bunlara gitmek üzere basamak olarak kullanıyorsun diyebilir miyiz? Hani hem senaryoymuş hem rejiymiş, onların hepsini daha bir öğrenip kavramak için, yönetmenlik için ya da yapımcılık için.
Hı hı. Tabii. Aynen öyle. Yani ben oyunculuğa geçtiğimde kamera arkasında bayağı bir tecrübe edinmiştim. Çok asistanlığım falan oldu. Bayağı 6-7 yıl. Yani ben 25 yaşında falan oyunculuğa başladım yani. Ve kamera arkasından gelmenin tabii ki çok büyük avantajı var. Zaten aileden dolayı işte show business'ın içine doğmuşsun. Kamera arkasında bildiğin zaman neyin olmaması gerektiğini daha iyi biliyorsun kamera önünde ve o sana bir fayda sağlıyor. Ama şimdi hani kamera önü de ne bileyim insanın yola böyle çıkmıyor ki, hani ben ünlü olayım diye çıkmıyorsun. Yani işte sonuçta kendi kendine para kazanıp işte hayatta bir yere gelmek istiyorsun, işte çalışmak istiyorsun, para kazanmak istiyorsun, özgürlükler sahibi olmak istiyorsun falan.
Sonra onunla beraber ün de beraberinde geliverdi.
Bir anda öyle oldu işte, bir arkadaşımı şeye götürdüm, bir kasta götürdüm. O kastan beni seçtiler mesela, hiç ben o kasta gitmedim. Orada bir yani sanki evet Anadolu'nun bir köyünden gelip <laughs> İstanbul'da meşhur olmuşum yani.
Ha sen de onlardan mısın? <laughs> Çok bayılırım bu hikaye. Hayır, o hep ben o yandaki arkadaşı üzüyorum. O yandaki arkadaş hep birini götürüyor, hep o götürdüğünü kapıyorlar.
Ona üzülme, o iyi şimdi ya.
İyi mi?
O çok iyi.
<laughs> O da oyuncu mu şu anda?
Yok o değil. Neyse, onun konumuzla bir alakası yok aslında.
O evlendiğini sandı ki. <laughs> Neyse tamam. <laughs>
<laughs> You. <laughs> Tamam, boşuna yaptırmıyorlar mı sana programı?
Neyse.
<laughs>
Gittin birisiyle beraber, bir arkadaşına beraber.
Hı.
Ondan sonra sana mı teklif geldi?
Evet, bana teklif geldi.
O zamana kadar hiç düşünmüyor muydun böyle bir ailenin içerisinde? Ya da ne düşünüyordun?
Gerçekten yoktu yani. Ben hiç hani yani düşünmemeyi düşünüyordum galiba. Hiç ben ya bana küçükken soruyorlardı evladım ne olacaksın diye. Ben karpuzcu olacağım diyordum. Yani çünkü o 5-6 falan, çünkü manav yani karpuzcunun kamyonetiyle manava gelip o karpuzları böyle atması ve o adamın böyle hey ho hey diye alması çok hoşuma gitmişti mesela.
Kaç yaşındaydın o zaman herhalde? Normal.
Bir gün geliyordum, ben balıkçı olmaya karar verdim diyordum. Bizimkiler kendilerini böyle yerden yere atıyorlardı yani.
Karpuzcu, balıkçı.
Falan filan. Hiç ama hiçbir oyuncu olacağım demedim, hiç yönetmen olacağım demedim, hiç yazar olacağım, hiçbir şey. Ya ben şey sevmiyorum yani, bir meslek dalıyla bir insanı ifade edilmesine. İşte bu kim? Mimar. Mimar. İşte bu kim mühendis, bu kim doktor, bu ne oyuncu, bu ne bilmem ne.
Birkaç bir şey daha mı olması lazım yani? Mesela sen hem oyuncu olup hem karpuz satabilirsin hem de balık da tutabilirsin.
Falan filan yani. Ne bileyim değişik işlere bakıyoruz yani. Hiç öyle, al ne iş varsa hani. Yeter ki insan mutlu olsun, huzuru yerinde olsun.
Hangisini yapar? Peki oyun oynarken huzurlu musun, mutlu musun, çalışırken zevk alıyor musun?
Çalışırken zevk alsın.
Yoksa kamera arkasında mı daha huzurluydun, daha mutluydun?
O beraber çalıştığın insanlara bağlı. Ne güzel söyledin değil mi? <laughs>
<laughs> Güzel, açalım biraz.
Yani sizin kafa denginiz, sizinle beraber aynı yönde düşünen insanlar varsa sağınızda solunuzda ve işte hayatta bazı belli kendini tanımalara, farkındalıklara ulaşmış insanlarla çalışıyorsanız, biraz da onların espri anlayışı varsa oh ne güzel, hayat şahanedir yani.
Ego durumun ne?
Dengeli.
Mesela hayır, öyle arkadaşlar arasında ya da film setinde, dizi setindeki arkadaşlar arasında falan. Yani kiminin mesela egosu çok yüksektir, herkesle anlaşamaz. Kimisi işte kime göre yani,
Kime göre? İşte mevzu o zaten yani. Yani benim egom yüksek mi? Kime göre? Benim egom düşük mü? Kime göre? Yani kimle karşılaştırıyorsun?
kimisi de herkesle bir uyum içerisinde olabilir bir ama yani siz çok ağır koşullar altında çalışıyorsunuz. Yani hani haftanın 6 günü berabersiniz ve çok uzun saatler berabersiniz. Bir yerde bir açık verilir.
Hep beraber olmuyoruz zaten. Şey olur o. Kimin kimle sahnesi varsa onlar arkadaş olur bir dönem. Mesela işte seni biriyle yazarlar. Hep o dönem hep onunla çalışırsın. Hep, çünkü hep sahnede ondasındır. Kuliste ondasındır. O senin arkadaşın olur. Sonra işte aradan 3 bölüm geçer. Bir başkası da yazmaya başlar. <laughs> Sen onunla iyi arkadaş olursun yani.
Ha öyle bölüm bölüm mü arkadaşlıklar dizisi <laughs>
Ya dizi setinin asıl yani gerçek dizi o dizide çalışanların hikayesi yani. Bizim seyrettiğimiz hiçbir şey.
diyorsun.
Dedi.
Çalışanların derken bütün geri plandaki ekibin ha.
Yani reality olarak baksan, yani belgeselini çeksen,
Tabii canım, çok müthiş bir şey. Yani gerçekten de çok fazla özveriyle çalışıyorsunuz.
filmini yazsan, ben mesela şimdi şey yapsam, Kavak Yelleri ilk nasıl başladı diye oturup bunun filmini yazsam, işte oyuncular arasında olanlar, yönetmenler arasında olan, yapımcı şöyle bilmem ne dedi. Huuu, neler olur yani.
Anlat biraz, yazman çok zor.
Anlatayım tabii. <laughs>
<laughs> Yazman çok zor. Kavak Yelleri bu sezonda devam edecek mi? Kaç yıl oldu?
Kavak Yellerini bu sene bitireceğiz. Bilmiyorum. Çok uzadı.
Biliyor musun yani bir şey?
Hiçbir şey bilmiyorum ya yani. O her şeyi o biliyor <laughs> biliyorsun.
İyi de canım, o kadar onluk bir şey değil yani. <laughs>
Ya bilmiyorum şimdi burada değildir tabii. O bu saatte burada değildir ama her şeyi o biliyor yani.
Ben çünkü bak şimdi Kavak Yelleri'ni böyle birkaç kere seyrettim. Sen dinledin mi daha önce, anlattım programda. Annene anlattım galiba.
Kaçırdım.
Şimdi bir tanesinde sen ölmüştün o ilk ölümünde.
Ben ölmedim. Hiç öyle bir şey yok.
Yani işte ya da öyle iddia ediliyor. Şey kız neydi kız?
Kim iddia? Ya millet seyrettiğini bile düzgün seyretmiyor. Sen ölmüştün niye geldin diyor.
Ya ben düzgün seyretmiyorum canım, bir yerlerden böyle bir işaretler bir şeyler gönderiyordu kızcağıza.
Sen tamam sen öylesin de her bölümünü seyreden de öyle diyor. E sen ölmüştün diyor. Yani cesedini bulamamışlar. Orada ufak bir ayrıntı tabii onu kaçırmışlar yani.
Evet, öyle bir ayrıntı öyle açıkta bırakmışlardı onu.
<laughs>
Hani ya dönersen de ya da başka bir şey olursa diye. Neyse o bölümü seyrettim işte, o son bölümdü. Geçen sezonun son bölümünü seyrettim.
Hı.
Sonra bu sezonda Yine bir cumartesi akşamı hasbelkader evdeyim. <laughs> Zap yapıyor. Ay bir baktım yine na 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 diye başladı. Hadi dedim biraz seyredeyim dedim. Onda da senin işte o şey vardı. Arkadaşlarına bir sürpriz hazırlıyordun ya. Devamlı gidiyorlar, bir tane bir not açıyorlar. Ondan sonra öteki tarafa gidiyor. Ay bunun sonunda ne çıkacak? Gerçekten o şeyle, o merakla seyrediyorsun yani. Hani bunun sonunda ne çıkacak? Bunun sonunda ne çıkacak? O sütyenciye gidiyor. Ötekisi başka bir yere gidiyor. <laughs>
Yani ne orada ne olursa olsun Türkçe konuşan genç insanlar var. Böyle seyrediyorsun işte.
Evet ve de onu seyrettim. O ikisini seyrettim. Hatta onunla ilgili bir...
Good for you.
Yes, very good indeed. Bir izleyelim bakalım o Dağhan'ın yaptığı sürprizi şeyde.
Ya ben... Hadi izleyin.
Ne yazıyor?
Donları sattığımız yer yazıyor benim işte, bayağı don.
Bende de karların düştüğü yer.
Bizde de dört tekerlekli torpidosu diyor.
Metin abi sizde?
Ha, biz turist diye bir filme gitmiştik.
Evet.
Onun bilet koçanları.
Bende de gemi var. Karamanlis'e mi gideceğim ben şimdi, ne yapacağım?
Allah Allah.
Bakar mısınız?
Hemen geliyor ablacığım. At bir yarım daha.
Yok yok, yarım değil.
Çeyrekle doymazsın ama.
Ben bir şey yemeyeceğim, bir şey soracağım.
Ha, sor bakalım.
Siz Efe Kaykıs'ı tanıyor musunuz?
Aslı sen misin?
Evet benim.
Arkadaş sana bir şey bıraktı.
Sağ ol.
Gel.
Birader bakar mısın be?
Bakalım da abi, sana göre bir şey yok bizde.
Belki vardır.
Yersen vereyim sana bir tanga.
Yok yok, benim adım Güven.
Güven
Karakuş bir şey hatırlatmıyor mu sana ya?
Yok abicim, alacak verecek misin ismi?
Yok değil de Efe diye bir çocuk geldi mi buraya hiç? Benimle ilgili bir şey bıraktı mı sana, hatırlıyor musun Efe?
Şu yamuk ağızlı çocuğu.
Ha?
Sana bunu bıraktı kardeşim.
Ha, bakayım. Eyvallah.
Hadi abi işimiz var. Gel ablacığım gel gel. Beğendin mi abla? Kaç numara verelim hemen. Gel gel abla gel. Bakmadan geçme. Gel.
Çarşaflara dolandığımız yere git.
Lütfen gel. Gel ablacığım. Allah'ım gel gel. Gel. Abi sakın giyme onu ha. Olmaz sana.
Biz artık şu notu alabilir miyiz?
Ha, not.
İyiymiş.
Aa, elma var. Bu elmayı iyi saklayın çünkü siz onun iki yarısısınız. Bir de bu var. Bu ne?
Şu emziğini takalım.
Tak bakalım. Çok güzel süslü gerçekten.
Aa, bunun altı kirlenmiş olabilir.
Anne baba olmak.
<laughs> Bu ne ya, kendimden nefret ettim.
Neden?
Bu ne biçim bir insanmışım ben ya. Yani bir öl git artık yani, hala oraya bir şey yazıyorsun.
Gerçekten bitmek bilmedi o sahneler.
İki tane mezarı var zaten yani, hem İstanbul'da hem İzmir'de. O ayrıntıya ne oldu hiç bilmiyorum.
Öyle mi?
E tabi.
Onu bilmiyorum ben tabii ki.
Kimse bilmiyor zaten, o gözden kaçtı.
Nasıl yani, öyle bir şey mi yaptı? Her iki yerde de mi cenazen kılındı?
İşte bir öldüğümü zannettiklerinde boş mezar var İzmir'de.
Tövbe yarabbim.
Bir de şimdi harbiden oldum, İstanbul'da bir mezar var.
Aa, ilginç bir detaymış bu. Dizinin içerisinde yani.
İki kere, iki mezarı olan tek insan.
Senin için de cenaze namazları falan kılındı mı sen dizide ölünce?
O kadar olamadım ben ya.
Tüh, ne yapacağız şimdi? Neyse.
<laughs>
Annen seninle beraber bir dizide rol almak istediğini söyledi. Sen de istiyor musun annenle beraber oynamak?
Annemle ben bir dizi oynadım zaten daha evvel.
Ama yine istiyor herhalde ki söyledi böyle bir şeyi.
Yani ben 16 yaşındayken annem Show TV'de çalışırken Baba Bana Rating Al diye bir dizi yapıldı. 8 bölüm falan yayınlandı. Ben orada bakkal çırağıyım ve anneme aşığım. Evet abi, bunu orada birileri bulsun.
Aa!